Merhaba sevgili arkadaşlar.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Derin Türkü bugün Hello Kitty olacak. Yüz boyama yapacağız. Evet, göster anneciğim. Bakın böyle kalemlerimiz var ve Derin Türkü'yü Hello Kitty yapacağız. Hazır mısın?
Önce hepsini çıkartalım.
Çıkartalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Evet. Evet, aferin, altı tane.
Kutumuzu kenara koyalım.
Tamam, kenara koyuyoruz. Şimdi renklerimizi de söyler misin?
Ee, anne ben ilk önce maviyle başlayacağım.
Hayır, maviyle başlamayacağız. Önce siyahla başlayacağız ve senin yüzünün hatlarını çıkartacağız. Tamam mı? Şimdi sevgili çocuklar, biz biraz az bastıracağız. Canı acımasın diye. Ve başlıyoruz şöyle. Şimdi şöyle kulaklarını yapacağız.
<laughs>
Evet. Tacı da Hello Kitty zaten Derin Türkü'nün. Şimdi böyle yapıyoruz.
Evet. Aynısını yapacağız değil mi anne?
Evet, aynısını yapacağız. Şöyle yuvarlak yapıyoruz. Getir bakalım. Ah. Evet. Evet, çünkü tam ağzının üstünden yapacağız. Çünkü Hello Kitty ağzı olmayan bir kedicik. Ah. Evet. Şimdi ana hatlarımız oldu. Evet, miyav. <laughs>
Ay, yavaş açalım.
Evet.
Ay düştü.
Hayır, düşmedi burada bak.
Bak ne yaptım.
Evet, o da senin elinde kalsın. Şimdi Hello Kitty beyaz olduğu için şimdi Derin Türkü'nün böyle beyaz yapacağız yüzünü. Şöyle dolduruyoruz. Sonra burnunu yapacağız Derin Türkü'nün.
<laughs>
Anneciğim bir dakika, gıdıklanıyor musun? Evet.
Evet.
Tamam, bakalım beyaz oldun mu? Evet. Beyazı bu kadar sürüyoruz sevgili çocuklar. Çok acıtmaması için. Şimdi fiyonk yapacağız.
Evet.
Fiyonkunu mavi mi yapalım?
Hı.
Aa, Derin Türkü fiyonku mavi istiyor.
Çıkarttım. Hayır ben.
Evet, alayım. Biraz kısalım şöyle, evet. Şimdi Derin Türkü değişik yapmak istedi ve fiyonkunu mavi.
Çünkü pembemiz yok. Değil mi?
Ama Hello Kitty'nin kırmızı zaten fiyonku.
Hayır. Az öncekinde de pembe vardı.
Evet, pembe de yapıyorlar, kırmızı da yapıyorlar. Olsun, biz de ne yapacağız?
Üçüncü pembemiz yok.
Oldu.
Başka?
Şimdi burnumuzu yapacağız.
Anne bunu da seçeyim mi ben?
Burnumuz sarı oluyor zaten.
Hayır seçeyim mi? Ee, yeşil beğenirsen yeşil yaparız. Ay, unuttum anne.
Tamam.
Hmm.
Gel ben senin kıllarını yapayım sen karar verene kadar. Şu yan, yanağındaki kılları yapalım.
Yeşil. Anne ben zaten hemen kabağa vardım.
Tamam. Şöyle döner misin? Şöyle gösterelim bir de arkadaşlarımıza. Evet. Üç tane burada. Evet. Üç tane de burada. Ay çok zor sürülüyormuş anneciğim ya.
Evet ya, bir şey olmaz.
Burnu ama sarıydı Hello Kitty'nin. Yeşil mi istiyorsun? Yeşil mi olsun burnun? Peki. Bu çok değişik bir Hello Kitty oldu.
Çünkü ben e, hele Kitty'nin şeyini çok seviyorum. E, yeşili çok seviyorum.
Tamam. Bu değişik bir Hello Kitty. Buna kızım karar veriyor. Nasıl olmak istiyorsa öyle oluyor, değil mi? Evet.
Ben kapatayım anne.
Tamam. Şimdi senin gözlerini de belirgin yapmamız lazım sevgili kedicik.
Hayır. Ben yeşil istiyorum.
<laughs> Tamam, yaptık burnunu.
Ama aman önce bir de dudak yapıyoruz.
Hello Kitty normalde dudaksız bir kedi. Evet. Tamam mı? Evet, çok güzel sürdüm. Bir bakayım.
Bu
Yanaklarına yapalım mı?
olur. Ama kendim
Evet.
boyayacağız.
Evet.
Böyle böyle. Hani bir boyalarda gibi.
Evet. Ay çok güzel oldun ama.
Kapattım. Şimdi iyice kapatalım. Oh! Dondu gibi.
Bir bakabilir miyim sana?
Oh! Düştü.
<laughs> Çok tatlı bir kedi oldun sen.
Evet.
Şimdi seni ben şöyle bir yakından göstereyim. Çok tatlı bir kediciksin sen. Minicik minicik bir kediciksin sen. Bakın Hello Kitty tacını da taktı. Miyav miyav.
<laughs>
Ne istiyormuş bu kedicik? Süt mü istiyormuş? Evet, süt istiyormuş bu kedicik. Sevgili arkadaşlar, Derin Türkü bugün Hello Kitty olmak istedi ve biz de böyle bir aktivite yapmak istedik. Umarız beğenmişsinizdir. Yeni videolarımızda görüşünceye dek kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Dudu. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.